Kur'an'ın Dilinden programına hepiniz hoş geldiniz sevgili Kur'an dostları. Yeniden tekrar birlikteyiz. Efendim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımız zaman Risaleti yirmi üç yıllık bir zaman dilimine ulaşmakta. yirmi üç yıllık bir zaman dilimi içerisinde farklı zamanlarda, farklı mekanlarda, farklı süreçler içerisinde Kur'an kendisine nazil olmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamber olmadan önce o yaşamış olduğu toplumda sevilen, sayılan, kendisine el-emin denilen bir insandı. Güvenilir olarak kabul edilen bir insandı. Herkesin değer verdiği, saygı duyduğu, hatta bir takım özel eşyalarını emanet ettikleri bir şahsiyet olarak bilinmektedir. Böyle bir şahsiyet olmasına rağmen Risaletle görevlendikten sonra, peygamberlik görevini aldıktan sonraki süreçte o insanların çoğu peygamberimize karşı eski tutumlarında sabit olmadılar. Ona karşı düne kadar el emin diyenler daha sonraki süreçte Efendimiz Aleyhisselam'a Mecnun demeye, deli demeye başladılar. Şair dediler, kahin dediler ve kendisine karşı birçok böyle tahammül edilmesi mümkün olmayan işkence ve eziyetlere Efendimiz Aleyhisselam'ı tabi tutmuşlardı. İşte bu işkenceler karşısında, iftiralar karşısında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e inen ayetlerin bir kısmında onu teselliler, ona karşı Rabbin ikramları, onu övücü, tebcil edici ifadeleri bir takım surelerde yer almıştır. İşte Efendimiz'i üzen bu sahneler karşısında Efendimiz'e taraf olan Rabbimiz'den gelen ayet-i kerimelerden bir kısmını bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi Duha suresi, ikincisi Kevser, üçüncüsü ise Mesed suresi olacak. Önce Duha suresini, mealini bir okuyalım. Daha sonra üzerinde konuşacağız sevgili dostlar. Estağfirullah, Bismillah. Ve-duha ve-leyli izâ secâ mâ vedda'ake rabbuke ve mâ qalâ ve lel-âhiretu hayrun leke minel ûlâ ve lesevfe yu'tîke rabbuke feterda elem yecidke yetîmen feâvâ ve vecedeke dâllen fehedâ ve vecedeke âilen feaghnâ feemmel yetîme felâ tekhar ve emmel sâile felâ tenhar ve emmâ bi nimeti rabbike fehaddis. Meali nedir sevgili dostlar? Rabbimiz şöyle buyuruyor mealen. Kuşluk vaktine andolsun ki, karanlığın çöktüğü vakit geceye andolsun ki, Rabbin seni ne terk etti ne de sana darıldı.
Muhakkak ki ahiret senin için dünyadan daha hayırlıdır. Geleceğin geçmişinden daha hayırlıdır. Yarının bugününden daha hayırlıdır. Şüphesiz Rabbin sana verecek, sen de hoşnut olacaksın. Seni yetim bulup da barındırmadı mı? Seni yolunu kaybetmiş olarak bulup da yola iletmedi mi? Seni ihtiyaç içinde bulup da zengin etmedi mi? Öyleyse sakın yetimi ezme. Sakın isteyeni azarlama. Rabbinin nimetine gelince işte, işte onu anlat. Sevgili dostlar, Efendimiz Aleyhisselam'a bir ara vahiy kesilmişti. Vahiyde bir gecikme olmuştu birkaç günlük. Bazı rivayetlerde bunun on dört gün, yirmi beş gün olduğu şeklinde çok farklı şeyler anlatılır. Yani nihayetinde Efendimiz Aleyhisselam bir ara vahiy ile bağlantısı kopmuş bir süreç yaşamış idi. Böyle bir süreç karşısında kendisine Cebrail gelmeyince, Rabbin kelamını, Rabbin ayetlerini aktarmayınca Efendimiz çok üzülmüştü. Acaba diyordu, niçin gelmiyor vahiy? Niçin Rabbimden bir haber gelmiyor? Bu üzüntü içerisinde iken demek ki bunu duyan Mekkeli kafirler Efendimiz Aleyhisselam'la alakalı artık o terk edildi demeye başladı. Terk edildi demeye başladılar. Hatta bir kadın Ümmü Cemil, Ebu Leheb'in eşi Ümmü Cemil gelmiş. Şeytanın seni terk etti, sana darıldı ifadesini kullanmış idi. Şeytanın sana, seni terk etti, sana darıldı demişti. Çünkü her kahinin o toplumda bir cini vardı. Cin kendisine ötelerden, gayipten haber getiriyor idi. Peygamberimizin de cininin kendisine gayipten, ötelerden haber getirdiğini, Kur'an'ı onun getirdiğine onlar inanıyor. Öyle bir iddiada bulunuyor idi. Halbuki bu Kur'an şeytan sözü değildi. Cin sözü değildi. Onlar zaten levh-i mahfuzdan böyle bir bilgiyi almaya onların imkanı da yoktu. Böyle bir güçleri de yoktu. Çünkü Rabbim Kur'an-ı Kerim'inde innehu le Kur'anun kerim fi kitabin meknun. Bu Kur'an çok değerli bir kitaptır, şerefli bir kitaptır. Korunmuş bir kitaptan bu Kur'an size aktarılmıştır. Korunmuş bir yerden, yani levh-i mahfuz dediğimiz korunmuş bir alandan Kur'an gelmiştir denilerek ona la yemessuhu illel mutahharun, mutahhar olanlardan başkası asla el süremez, o levh-i mahfuza yaklaşamaz denilerek onların bu iddiası çürütülmüş idi sevgili dostlar. Ama kadın söyleyeceğini söylemişti. Şeytanın seni terk etti, sana darıldı demişti. İşte onların, Mekkeli kafirlerin böyle bir iddiası karşısında Rabbimiz kuşluk vaktine andolsun ki çöktüğü zaman geceye ve leyli izâ seca, geceye andolsun ki ma vedda'ake rabbuke ve ma kala. Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı.
Mevla hiç sevgili eşine, sevgili Resulüne darılır mıydı? Böyle bir şey asla söz konusu olması mümkün değildi. Onun için Rabbimiz onların bu iddiasına karşılık Efendimizin yanında taraf olarak ayetini böyle aynen onların iddiasına cevap mahiyetinde böyle indirdi. Ma vedda'ake rabbuka ve ma kala. Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı. Evet. Ve devamında buyuruyor ki Rabbimiz ve lesevfe ve lel ahiretu hayrun leke minel ula. Elbette ki senin ahiretin dünyandan daha hayırlı olacaktır. Ahiretin, bu yaşamış olduğun dünyadan daha hayırlı bir şekilde senin için tecelli edecek nimetlerle doludur. Ve lesevfe yu'tike rabbuke fetarda. Rabbin sana verecek ve sen hoşnut olacaksın. Bunu ben şöyle meallendirmek isterim. Rabbin sana verecek, verecek, o kadar ihsanda bulunacak ki sen artık hoşnut olacaksın. Yeter ya Rabbi diyecek kadar Rabbin nimetlerine boğulacaksın. Bazı alimler Kur'an-ı Kerim'deki en büyük ayetin bu ayet olduğunu söylerler. Mesela Hazreti Ali Efendimiz etrafındaki arkadaşlarına sizce Kur'an'daki en üstün, en büyük ayet hangisidir diye sormuş. Onların her biri bir şey söyleyince Ali Efendimiz biz Ehli Beyt'e göre de en büyük ayet وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Rabbin sana verecek, öyle verecek, öyle ihsanda bulunacak ki sen bundan hoşnut olacaksın ayetidir demiştir. Bu ayette müjdeler var. Belki şefaat izni yetki bu ayetle Efendimiz'e ihsan edilecektir. Çünkü Efendimiz'in hadislerinden öğrendiğimize göre benim şefaatim ümmetimin büyük günah işleyen mümin kulları için hak olacaktır müjdesinde bulunmuştur. Yani iman etmiş olarak ahirete gitmiş olan müminler için Peygamberimizin, Rabbimizin tabii ki izni ve inayetiyle böyle bir şefaat talebi olacağı ifade edilir kaynaklarımızda. Elem yecidke yetimen feeva feava. Yani Rabbimin ileride verecekleri şu an verdikleri noktasında bakılınca zaten o onun teminatı anlamına geliyor. Bugün verdikleri yarın verecekleri için bir garanti, bir delil, bir kanıt olarak düşünülürse hem biz sana vermedik mi yani? Elem yecidke yetimen feava. Seni yetim bulup barındırmadık mı? Ve vecedeke dâllen feheda. Seni yolunu şaşırmış bir şekilde bulup, hidayet noktasında tıkanmış bir şekilde bulup da sana hidayet etmedik mi? Yani toplum içerisinde bu insanlığın kurtuluşu nasıl olacaktır noktasında çıkmazlar içerisinde iken onların hidayete ulaşması noktasında seni maksadına eriştirmedik mi diye Rabbimiz Efendimiz Aleyhisselam'a bunu ifade etmekte, nimetini ihsan ettiğini bildirmektedir.
Devamında وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَا. Biz seni fakir bulup zenginleştirmedik mi? فَاَمَّا الْيَتِيمَ. Öyleyse sana bizim bunca yaptığımız ihsanlar karşısında sen de aynı yolu, aynı yöntemi takip et. Yetimi asla azarlama. Senden birisi bir şey istediği zaman maddi ya da manevi, bilgi ya da muhtaç olan bir fakir gelip senden bir şey isterse asla onu azarlama. Gerçekten öyle söylenir. Efendimiz Aleyhisselam'dan kim ne isterse mutlaka onun isteğine olumlu cevap verirmiş. Zaten hayatında la, yani hayır kelimesini hiç kullanmadığı söylenir. Kelime-i tevhiddeki la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yokturdaki la dışında o la'yı hiç kullanmadığı söylenir. Aleyhisselatü Vesselam herkesin ihtiyacına hep olumlu cevap verdiği söylenir. Böyle bir rahmet yüklü bir peygamber idi. Yeni bir elbise giyse birisi gördüğü anda ya Resulallah ne kadar güzel, keşke benim olsa deyince anında çıkartıp ona verdiği ifade edilir. Bu ayet belki Efendimiz Aleyhisselam'ı ondan etkilemiş. وَاَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. Bir sail, bir dilenci senden gelip bir şey isterse asla onu azarlama diye ayet ifade böyle buyurmaktadır. Tabii ki burada bir soru aklınıza gelebilir. Kim için ihsanda bulunacağız? Kime ikramda bulunacağız? Her isteyene bir şey verecek miyiz noktasında? Bunu sizler bilirsiniz, firasetinizle anlarsınız. Yani öngörünüzle bunu hissedersiniz. Bazı insanlar bu dilenmeyi alışkanlık haline getirmişse onlara vererek bu anlamda bu alışkanlığı onlardan giderme çabası içerisinde olmamız lazım. Ayet-i kerimede Bakara suresinde la yes'elûnen nâse ilhâfâ, onurlu fakirler anlatılırken yüzsüzlük edip insanlardan bir şey istemezler diyerek onlar bu şekilde ifadelendirilir. Onun için yani istemek bu anlamda çok mağdur olan insan için belki söz konusu olabilir ama bunu alışkanlık haline getiren insanlar için aynı şeyleri söylemek mümkün değildir. Ve emmâ bi nimeti rabbike fahaddis. Rabbinin sana olan nimetini insanlara anlat. Yani İslam nimetini, nübüvvet nimetini, sana olan ihsanının neyi varsa bunları insanlara söyle diye Rabbimiz Allah'ın kendisine olan ikramını anlatmasını ondan istemektedir. Bunu şöyle misallendirebilirsiniz yani. Bir evlat düşünün, babası tarafından en güzel okullarda okutuldu, en güzel şekilde yetiştirilmiş olsa ve bu evlat zamanı geldiği zaman babasına karşı yani onun kendisine olan ikramını anlatsa, ben babamın çok iyiliğini gördüm, benim üzerimde çok büyük emekler sarf etti dese, bir baba bundan ne kadar mutlu olur, ne kadar onur duyar değil mi sevgili kardeşlerim? İşte Rabbimiz da bizim onun onca nimetleri karşısında elimizi açtığımız anda ya Rab sen bize şunca nimetlerde bulundun, şu kadar nimet verdin, sağlık verdin, hava verdin, su verdin, rızık verdin, yağmur verdin gibi Mevla'nın bize olan nimetlerini anlatmak Dualarımıza bunu örnek olarak sunmak belki çok güzel bir dua başlangıcı olarak bile söylenebilir. Ayet-i kerimede demek ki ve emmâ bi nimeti rabbike fahaddis, Rabbinin sana olan nimetini insanlara anlat, söyle diye ifade buyurulmuş olmaktadır. Yani özeti şu, Efendimiz Aleyhisselam'a karşı Mekkeli kafirler onu incitmişler, onu kırmışlar, ona karşı Rabbi Muhammed'i terk etti demişler. Buna karşılık da Mevla hayır demekte. Ma vedde'ake rabbuke ve ma kala, Rabbin seni bırakmadı, seni asla terk etmedi diyerek onlara böyle cevap vermiştir. Evet, bir başka sureyi sizlerle ele alacağız. Evet, ikinci ele alacağımız sure Mesed suresi. Affedersiniz, Kevser suresi, önce onu ele alacağız. Rabbimiz şöyle buyurmakta. Üç ayetlik bir sure, Kur'an'daki en kısa surelerdendir. Bismillah. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Ne demek bu? Maali nedir bunun? Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. O halde Rabbin için namaz kıl, kurban kes. Doğrusu sana buğz eden, soyu kesik olanın ta kendisidir. Sana ebter diyenin kendisi esas soyu kesik olandır. Sana buğz edenin esas kendisinin soyu kesiktir. Niçin inmiş biliyor musunuz sevgili dostlar? Efendimiz Aleyhisselam'ın biliyorsunuz Arap toplumundaki adete uygun olarak ilk doğan çocuğu Kasım'dan hareket ederek künyelenmiş Ebul Kasım olarak bilinmekteydi. Yani Ebul Kasım ne demek? Kasım'ın babası Muhammed Aleyhisselam. Yani ilk doğan erkek çocuğundan hareket ederek kişiler künyelenir idi. Ebu Bekir, Bekir'in babası. Ebul Kasım da Kasım'ın babası demekti. Ebu Talip, Talib'in babası demekti. Ali bin Ebi Talip, yani yani Talib'in oğlunun oğlu, oğlu olan Ali anlamında böylece kullanılmış olmaktadır. Kişiler ilk doğan erkek çocuklarına göre künyelenir idi. Efendimiz Aleyhisselam'ın da Kasım isimli çocuğu vefat edince As bin Vail başta olmak üzere bazı Mekkeli kafirler Muhammed'in soyu kurudu, soyu kesildi demişler idi. Hatta diğer çocukları da Abdullah isimli oğlu da İbrahim isimli oğlu da öldüğü zaman benzer ifadeleri kullandıklarına dair rivayet olsa da Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın, peygamberimizin erkek çocuğu İbrahim Aleyhisselam'ın Medine döneminde vefat ettiği dikkate alınırsa, bu surenin de Mekke'de indiği dikkate alınırsa, yani İbrahim için bunu söylediklerini söylemek biraz zor olsa da, yani Kasım ve Abdullah isimli çocukları öldüğü anda böyle bir böyle bir sıfatı, peygamberin soyu kesildi manasında böyle bir iftirada bulunmaları daha makul, o rivayet daha güçlü olsa gerektir. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın Kasım isimli çocuğu vefat edince başta As bin Vail olmak üzere Ebu Leheb'in eşi Ümmü Cemil başta olmak üzere o toplumdaki inkarcı insanlar peygamberimizi karalamak adına, kötülemek adına, akıllarına ne geliyorsa onu söylemek adına bunu da kullanmışlar. Muhammed'in soyu kesik, efter demişler idi. İşte onların peygamberimizi incitici, acıtıcı, onu üzücü bu, ta- bu tavırları karşısında Rabbimiz bu sureyi böylece indirdi ve onlara şöyle seslendi. İnna a'tayna kel kevser. Biz sana Kevser'i verdik. Biz sana Kevser'i verdik. Kevser nedir sevgili dostlar? Kevser çok hayır demektir. Müfessirlerin izahına göre Kevser cennette bir havuzdur. Müminler ondan içecekler, o sudan içtikleri anda asla bir daha bir daha susamayacaklar imiş. Böyle bir rivayet aktarılır. Bunun dışında Kevser çok hayır manasına gelen bu ifade ile belki Kur'an kastediliyor. Yani biz sana Kur'an gibi içerisinde çok hayırların gizlendiği yüce bir kitabı bahşettik. Büyük bir kitabı bahşettik. Bu anlamada gelebilir. Bir manası da Efendimiz Aleyhisselam'ın soyu, yani Ehli Beyt'i kastedilmiş olabilir. Biliyorsunuz Peygamberimizin soyu kızı Fatıma'dan, Hasan ve Hüseyin'den e, devam etmiştir. Onların çocuklarının çocukları diyerek bugüne kadar Peygamberimizin soyundan gelen insanlar seyit ve şerif olarak hep bilinir. Yani bizim yaşadığımız, yaşamış olduğumuz toplumda, doğuda, efendim e, Arap aleminde birçok yerde Efendimiz Aleyhisselam'ın soyundan insanlar hep bilinir sevgili dostlar, sevgili kardeşlerim. Yani Peygamberimizin soyu bugüne kadar kayıtlıdır ve kayıt ve kimin peygamber soyundan olduğu bu anlamda o aile kendilerinin peygamber soyundan olduğunu kaydettikleri için bilinmektedir. Yani bugüne kadar Efendimizin soyu gelmiştir. Yani ebter değildir. Ama ona ebter diyen, soyu kesik diyenlerin soyu bitmiştir. As bin Vailler bitmiştir, Ümmü Cemiller bitmiştir, Ebu Leheb'ler bitmiştir. Velhasıl onların her biri yok olup gitmiştir. Ama o inanan peygamberin yolundan giden insanları da dikkate alırsanız onun ailesi iman dairesi açısından bugüne kadar hep devam etmiştir. Çünkü Kevser'in bir anlamı da ümmeti Muhammed demektir. Bunları dikkate aldığınız zaman inna ataynakel kevser, biz sana Kur'an verdik. Cennette havuz nimetini bahşettik. Ümmeti Muhammed'i verdik. Ehli beyti verdik. Velhasıl Efendimiz Aleyhisselam'ın şanı, şerefi, yüce olması manası hepsi bunun içerisinde ifade edilmiş olmaktadır. Öyleyse Rabbinin sana olan bu bunca nimeti karşısında fesalli li rabbike, ibadetini sen Rabbin için yap. Mekkeliler gibi o kafirlerin Allah dışında başka varlıklar için yaptığı şirk içeren bir kulluğu değil, sen tevhid çizgisinde bir kulluğu tercih et. Çünkü bir önceki surede de Münafıkların namazlarını şov aracı olarak kıldıkları, اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ diyerek onlar mürailik yaparlar. Gösteriş için o namazlarını kılarlar diyerek ona işaret edildikten sonra da bu ayetin, bu surenin yer almış olması, sen onlar gibi yapma Habibim. Sen ibadetini Rabbin için yap, venhar ve kurban kes ya da namazda elini göğsüne kadar kaldır, Allahu Ekber derken manası ifade edilmiş olmakta. Yani kurban kes manası dikkate alınırsa, yani Mekkeli kafirler putları için kurban kesiyorlar. Ama sen ibadetinin tümünü Rabbin için yaptığın gibi kurbanını da Rabbin için kes. Çünkü hani En'am suresinde de ifade edilir. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve mamati lillahi rabbil alemin diye bizler dua ederiz. Efendimiz Aleyhisselam'a öyle demesi istenir Mekkeli kafirlere karşı. De ki benim namazım, benim kurbanım, benim hayatım, benim ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Orada da aynı mana var, burada da fesalli li rabbike. Namazını Rabbin için kıl, venhar ve kurbanını da Rabbin için kes denmiş olmakta. Doğrusu sana buğz eden, sana buğz eden soyu kesik olanın ta kendisidir denilmekte. Burada bir açıklama verilmiş. Hazreti Peygamber'in oğlu Kasım vefat edince müşriklerden As bin Vail Hazreti Peygamber hakkında bırakın şu soyu kesik adamı, ölünce unutulup gidecek demişti. Bunun üzerine bu sure inmiştir diye o açıklamayı, az önce benim sizlere aktardığım açıklamayı burada da mealin dipnotunda da ifade edilmiş olarak bulmuş olmaktayız. Evet sevgili dostlar, ekran başındayız şu anda. Bir e, suremiz daha var. Tebbet suresi. Önce bir ayeti, sureyi bir görelim. Beş ayetlik bu sureyi bir görelim. Bu da Mekke'de nazil olmuş olan surelerden. Efendimiz incitilmiş yine. İşte onun incitilmesi karşısında Mevla Efendimiz'i teselli mahiyetinde bu sureyi indirecektir. Bismillah. Tebbet yeda ebi lehebin ve tebb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zâte lehebin ve mer'atuh hammâletel hatab fi cidiha hablun min mesed. Ne demek manası, anlamı, meali şerifine bakalım sevgili dostlar. Evet, Mekke döneminde inmiştir. Beş ayettir. Tebbet kurusun, kahrolsun demektir. Rabbimiz mealen şöyle buyurmakta. Ebu Leheb'in elleri kurusun. Zaten de kurudu ya. Ona ne malı fayda verdi ne de kazandığı. O bir alevli ateşe girecektir. Boynunda bükülmüş hurma liflerinden bir ip olduğu halde sırtında odun taşıyarak karısı da o ateşe onunla birlikte girecektir. Bir açıklama var, onunla başlayalım. Ebu Leheb Hazreti Peygamber'in amcası olmasına rağmen ona düşmanlık edenlerin en başında geliyordu. Karısı Ümmü Cemil de bu düşmanlığında kocasına katılır. Hatta zaman zaman dikenli çalılar taşıyıp Hazreti Peygamber'in geleceği yollara dökerdi. Surede bunların hem de bu düşmanlıkları hem de bu yüzden uğrayacakları azap dile getirilmektedir.
Sevgili kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselam İslam davetiyle emrolunduğu zaman bu daveti önce eşine anlatmıştı. Sonra etrafındaki yakınlarına bunu anlatmaya başladıktan sonraki süreçte inen ayetlerden birinde ve enzir aşiretekel akrabin, sen akrabalarını inzar et, uyar emri gelince, Şuara suresindeki ayet gelince Efendimiz Aleyhisselam yakın akrabalarını topladı. Onlara yemek ikram etti. Akabinde de kendisinin Allah'ın elçisi olduğunu, nebi olduğunu, uyarıcı olarak Allah tarafından seçilip gönderildiğini onlara ifade edince amcası Ebu Leheb işte o zaman bizi buraya bunun için mi topladın, hay iki eli kuruyasıca diye Efendimiz Aleyhisselam'a orada beddua etti. Tebbet yeden lek dedi. Yani ayet-i kerimede yer alan bu ifade aslında Ebu Leheb tarafından peygamberimize söylenmiş bir ifadedir. İki eli kuruyasıca diye Efendimiz'e beddua etti. Yetmedi. Daha sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz toplumu uyarmak üzere Safa tepesine çıkmış. Daha sonraki aylarda ve yıllarda ey Mekkeliler, ey işte şu oğulları bu oğulları diye bütün kabilelere İslam'ı anlatmak üzere onlara ünleyip seslendiği anda şu tepenin arkasında bir düşman geldi, sizin için hazırlık yaptı desem bana inanır mısınız diye sorduğu anda evet inanırız demişlerdi. Neden? Çünkü sen bugüne kadar asla bir yalan konuşmadın ki şimdi konuşasın demişlerdi. Öyleyse madem ki ben hayatımda hiç yalan konuşmadım, yine sizlere yine doğru konuşacak bir şey söylüyorum, doğru olan bir şeyi söylüyorum. Ben Allah'ın elçisiyim diyerek onları nübüvvete, risalete, son dine çağırdı. Bunun üzerine amcası Ebu Leheb yine bizi buraya bunun için mi topladın? Hay iki eli kuruyasıca diye Efendimiz Aleyhisselam'ı orada beddua etmişti. İşte Efendimiz Aleyhisselam'ı sürekli inciten, ona karşı Efendimiz insanlara bu dini anlatınca hemen etrafından Efendimizin o dini tebliğ ettiği kimselerin arkasından onların yanına varıp bu adamı dinlemeyin, bu benim yeğenimdir, bu delidir, saçmalamaktadır diye sürekli Efendimiz'i sabote eden bu tavırlar karşısında işte bu ayetler onun üzerine inmiş. Tebbet yeda Ebi Lehebin ve tebb. Ebu Leheb'in iki eli kurusun ve tebbe zaten de kurudu. Yani kuruyacak. Bu ayetler indiğinde Ebu Leheb'de hiçbir şey yoktu. Ama ayetlerin inişinin sonrasında Kur'an'ın mucizesi tecelli etmiş ve Efendimiz Aleyhisselam'ın bu ayetleri tebliğinden sonraki süreçte Ebu Leheb hastalanmış ve yok olup gitmiştir. Çoluğu çocuğu da aynı şekilde yok olup gitmiştir. Zaten ayette مَا أَغْنَى عَنْهُ مَالُهُ وَمَا كَسَبَ, ne malı ne evladı ona fayda vermedi. Seyasla naran zâte lehebin ve mr'atuh. Biz onu ateşe atacağız. Hanımı da ona eşlik edecek.
Sırtında hurma, hurma liflerinden e, örülmüş bir e, e, bir yük ile, küfe ile oraya odun taşıyıcısı olarak o da gidecektir, girecektir diye Ümmü Cemil'in Efendimiz Aleyhisselam'a yapmış olduğu işkenceler burada sembolik olarak ifade edilmiş olmaktadır. Böylece Efendimiz Aleyhisselam yine teselli edilmiş. Mekkeli kafirlerin ona karşı olan bu incitici, ona karşı eziyet edici bu tutumları karşısında işte bu ayetlerde, bu surede de Efendimiz Aleyhisselam teselli edilmiş olmaktadır. Elbette ki ayet-i kerimeler o süreç, o dönem insanları için olsa da hani şairin dediği gibi Ebu Cehiller öldü diyorlar ya Muhammed. Ebu Cehiller ölmedi, Ebu Lehebler kıtalar dolaşıyor deniyor ya, her çağırda benzer şekilde inkarın, küfrün sembolü olan kimseler hep olabilecektir. Bu ayetler bu manada inanan müminleri teselli edici mahiyette Kur'an'da yerini alacak ve güncelliğini hep koruyacak demektir. Burada programımız sona erdi. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın efendim, Kur'an'la kalınız.